Merhaba arkadaşlar, İnkılap Tarihi Sokağı'na hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde Osmanlı Devleti'ni etkileyen Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali'nden bahsetmiştik. Bu dersimizde de devleti kurtarmak için ortaya atılan fikir akımlarından bahsedeceğiz. Fransız İhtilali'nden en fazla etkilenen ülke Osmanlı Devleti'ydi. Çünkü devletin içinde Sırplar, Rumlar, Bulgarlar, Ermeniler gibi çok farklı milletler yaşamaktaydı. Milliyetçilik akımından etkilenen azınlıklar Avrupalı devletlerin de kışkırtmalarıyla isyan etmeye başladılar. Devlet yöneticileri de dağılmanın önüne geçmek ve devleti eski gücüne kavuşturmak için bazı fikir akımları ortaya attılar. Bu fikir akımları sırasıyla Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük ve Batıcılıktır. İlk olarak Osmanlıcılık fikir akımından başlayalım arkadaşlar. Osmanlıcılık fikir akımına göre ülkede yaşayan herkes, dili, dini, ırkı ne olursa olsun herkes eşit olursa, yani azınlıklarla Müslümanlar eşit hale gelirse o zaman azınlıklar isyan etmeyecekti ve devlet dağılmaktan kurtulacaktı. Bunu gerçekleştirmek için 1839'da Tanzimat Fermanı'nı, 1856'da Islahat Fermanı'nı, 1876'da 1. Meşrutiyeti ve 1908'de de 2. Meşrutiyeti ilan ettik. Ve bu fermanlarla azınlıklara birçok hak verildi. Ancak bu kadar hak vermemize rağmen özellikle Balkanlardaki Yunan, Sırp, Bulgarlar gibi milletler yine de isyan ettiler. Böylece Osmanlıcılık fikir akımı geçerliliğini yitirmiş oldu. Dağılmanın önüne geçmek için ortaya atılan ikinci fikir akımı İslamcılıktı. Diğer adı ümmetçilik olan bu akıma göre ülkenin kurtuluşu ancak tüm Müslümanların halifenin etrafında birleşmesiyle gerçekleşebilirdi. Osmanlı Devleti'nin padişahı aynı zamanda halifeydi. Ancak Birinci Dünya Savaşı başladığında padişah cihat ilan etti. Ama bazı Araplar bu cihat çağrısına uymadılar. Ve bir de bazı Araplar İngilizlerle işbirliği yapıp Osmanlı'ya karşı savaşınca bu fikir akımı geçerliliğini yitirmiş oldu. Dağılmanın önüne geçmek için ortaya atılan üçüncü fikir akımı Türkçülüktü. Diğer adı Turancılık olan bu akıma göre bütün Türkleri bir bayrak altında toplayarak Turan İmparatorluğu'nu kurup yeniden eski gücümüze ulaşabilirdik. Balkanlardaki azınlıkların milliyetçilik duygusuyla isyan etmesine tepki olarak ortaya çıktı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkçülük akımı Anadolu'da bağımsız bir Türk devleti kurmak için birlik beraberliği sağlamada başarılı bir fikir oldu. Kurtuluş Savaşı'nı bu düşünceyle kazanarak bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduk.
Dağılmanın önüne geçmek için ortaya atılan fikir akımlarının dördüncüsü ve sonuncusu Batıcılıktı. Bu fikir akımını savunanlara göre Osmanlı Devleti'nin bu kadar kötü durumda olmasının temel nedeni Batı'nın biliminden ve tekniğinden uzak kalmamızdı. Eğer Batı'nın bilim ve teknolojisini alırsak yeniden eski gücümüze kavuşacağımızı savunmuşlardı. Ancak bu dönemdeki gelişmelere baktığımızda Avrupa'nın bilimini ve teknolojisini değil, kültürünü takip ettiğimizi görürüz. Bu da batıcılık fikir akımının başarısız olmasına neden oldu. Böylece dördüncü fikir akımı da başarısız oluyordu. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde Mustafa Kemal'in eğitim hayatını, askerlik hayatını ve fikir hayatını etki eden şehirleri işleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.